Ali.
Yavrum.
Gel. Gel. Teşekkür.
Durum nasıl?
İyi iyi. Sadece birazcık tansiyonu düşmüş o kadar. Geçmiş olsun.
Bıkmadın mı?
Neden, senden mi? Asla.
Hayır canım, yüreğimi ağzıma getirmekten ya. Ay bu kaçıncı Ali korktuğum?
Tamam haklısın ama.
Niye düşüyorsun ki adamların peşine? Hiç mi korkmuyorsun canından? Ben anlamıyorum ki.
Ya adamlar benim peşime düştü. Benim ne suçum var?
Polisi arasaydın.
Aradım. Ben de öyle yaptım zaten. Ne yapacaktım? Adamla silahlı çatışmaya mı girecektim? Ben o kadar manyak mıyım?
Değil misin?
Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Bugün yaşanan olayda benim en ufak bir suçum yok. Yani bana fırça atacak sebebin yok.
Benim sebebe ihtiyacım yok. İstediğim zaman, istediğim yerde ben fırçamı atarım. Sen de kuzu kuzu dinlersin.
Evet doğru aslında. Doğru. Şey çocukları da merak etme.
Nerede onlar?
Evdeler. İşte, hamiyet başlarında nerede olacaklar?
İyi, tamam.
Tamam.
Ali.
Hı.
Gitme sen. Burada kal hadi.
Ne?
Ali.
Ha. Şey olmadı ya. <laughs> Vallahi. Şey, yani an, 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 anlamadı ben.
Ne?
Abi.
Ya <laughs> Allah Allah. Duy, duydun işte, bu gece burada kal diyorum. Canım yalnız uyumak istemiyor.
Tamam madem ısrar ediyorsun. <laughs> Ben ee, Bülent'i yolcu edeyim ben.
Aa, ambulans mı burada?
Ha Bülent burada, ben onu...
İyi selam söyle o zaman. Ama ne olur çabuk ol hadi, çok uykum var.
Tamam ya şey yapma, ben yollayayım geliyorum ben.
Annem iyi mi?
İyi iyi, böyle sessiz konuş, sakın sesin çıkmasın. Annen iyi. Alt tarafı bayılmış oğlum, bir şey yok yani.
E, girelim o zaman içeri.
Hadi hadi. Kadın dinlenmesi lazım. Kimse girmemesi gerekiyor odasına. Hiç.
Olur mu öyle şey ya? Boşuna mı geldik buraya kadar? Annemi görmeden gitmem ben.
Hocam sen ananın iyiliğini istemiyor musun? Kadının dinlenmesi lazım.
İstiyorum tabii ki de. Tamam o zaman boşuna gelmişiz.
Ya iyi oldu vallahi, boşu boşuna geldik. Neyse biz yarın sabah geliriz.
Bir şey diyeceğim, yarın öyle erken falan gelmenize de gerek yok. Çocuklar sefil oldu, uyusun, dinlensinler evde. Ben, biz geliriz.
Tamam.
Ece nerede?
Ha, Esma Hanımlarla aşağıda bekler.
Babam da yanında değil mi? Tamam hadi gidin yanına, o da sizi eve götürsün.
E, tamam. Ha, peki madem şey yapalım o zaman. Bir şeye ihtiyacınız olsa arayın bak, telefonum açık.
Olmaz, gidin.
Arayın be ya.
Olmaz, git.
Uyanınca öp annem benim için.
Öpeceğim ben anneni senin, merak etme öpeceğim. Hadi, hadi ufak ufak.
Tamam biz gidiyoruz o zaman.
Tamam gidin yallah, şey güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.